Risale-i Nur dersleri sırasında acayip açılmalar oluyor yani. Bunun bir tanesi de dün senin sorup onun üzerine açılan meseleydi. Evliya şeyin Sünnet-i Seniyye dairesindeki ami evliyanın öbürlerinden yüksek olmasının sırrı. O güne kadar ben bunu böyle anlamıyordum, anlatamıyordum yani. Düne kadar. Ders sırasında açılma oluyor.
Ben seyr-i ruhanide kat-ı meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en latafetli, en emniyetli, sünnet-i seniye ittibaı esas-ı tarikat ittihaz edenleri gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları, sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elf-i Sani İmam-ı Rabbani radıyallahu anh hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır. Üçüncü nükte.
Efendim, sair tabakatın has, has evliyasından nasıl yüksek olabilir efendim? Buradaki hikmet nedir? Anlamak, nasıl anlamalıyız?
Sünnet seniyeye uyan, alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasına uygun hareket eder. Sünnet-i seniyeye uyan, alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasına uygun hareket eder. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün işleri, sözleri, sükutları, konuşmaları, her şeyi alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızası dairesindedir. Has evliya, diğer evliya özel bazı e, esmada inkişaf eden evliyadır. Hususi esmada inkişaf eden evliyadır. Onlar Rablerinin rızasına göre hareket ediyorlar. Sünnet-i seniyye uyan alemlerin Rabbinin rızasına göre hareket ediyor. Onun için o sünnet-i seniyyedeki nur hiçbir zaman öbürlerinde bulunmaz. Sünnet-i seniyye küldür. Alemlerin Rabbi olan Allah ne istiyorsa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o şekilde hareket ediyor, o şekilde oturuyor, o şekilde kalkıyor, o şekilde okuyor, o şekilde namaz kılıyor. Ama has evliya diyelim ki Hay isminde inkişaf etmiş.
Diyelim ki kayyum isimden inkişaf etmiş. Evliyaullah'tandır. Esmaya yapışmış, yükselmiştir. Makbul bir insandır. Ama sünnet-i seniye küldür. Onun için sünnete uyan ami evliya da olsa alemlerin Rabbi ne istiyorsa öyle hareket ediyor. Çünkü sünnet-i seniye uyuyor. Efendimiz ne demiş onu yapıyor. Ötekisi kendi kalbinin kendisine has velayetin istediğini yapıyor. Onun için bunlar arasında çok büyük fark olur. Evet.
Üçüncü nükte. Bu fakir Said, eski Said'den çıkmaya çalıştığı bir zamanda rehbersizlikten ve nefs-i emmarenin gururundan gayet müthiş ve manevi bir fırtına içinde akıl ve kalbim hakaik içerisinde yuvarlandılar.
Efendim bu ikinci nükte Risale-i Nur talebelerine mi bakıyor?
Müslümanlara bakıyor. Kim sünnet-i seniyeyi Efendimiz'e esas rehber alırsa ona bakıyor. Kim de kendi meşrebini esas alırsa öbürü de ona bakıyor. Risale-i Nur talebeleri Allah Resulü'nün sünnet-i seniyesine uyuyorsa onlara bakıyor. Ama Risale-i Nur talebesi Allah'ın emrettiği ayeti bile, tesettür ayetini bile tatbik etmese, Risale-i Nur'da yazılı olduğu halde, Risale-i Nur'un emri olduğu halde, kale almazsa, kendi felsefi, akli, fikri durumuna göre hareket ederse, Risale-i Nur talebesi niye olsun ki? Allah Resulü'nün sünnet seniyesine kim uyuyorsa odur Müslümanlar içerisinde. Risale-i Nur talebeleri bunun dersini aldığı halde, emrini aldığı halde, üstadlarının telakkisi, anlayışı, fikri bu olduğu halde, bunu hiç kale almazsa, şimdi nurcu topluluklar içerisinde çarşaf giydiren topluluk var mı? Hangisi olursa olsun. Niye ola ki yani? Özelliği ne yani? Allah'ın e, Allah'ın kula ihtiyacı mı var yani? Nurcuya ihtiyacı mı var? Öyle bir şey yok. Kim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünnet seniyesine tat, tatbik amel ederse bu söz onadır. Yoksa Hasan Hüseyin'e değildir. Evet.